Hocam, hoş geldin hocam. Selçuk Üniversitesi, hani e, birçok üniversiteye de gittim, gördüm, gezdim. E, pratikle tekniği birleştirmiş e, ülkemizin en güzide üniversitelerinden bir tanesi. E, ben de buranın mezunu olmaktan her zaman gurur duydum, onur duydum. Üniversite yıllarımda ve sonrasında üstlendiğim her görevde, aldığım her işte bu şehrin tecrübesi ve bu okulun kazandırdığı bilinç daima yol göstericim olmuştur. Üniversitemizin takdir ettiği bu fahri doktora unvanını her zaman gururla, onurla, şerefle taşıyacağım. Göğsümde bir madalya gibi.
Sayın Bakanımızın azmi, tevazusu ve vizyonu mezunlarımız ve öğrencilerimiz için güçlü bir örnek teşkil etmektedir. Sayın Bakanımıza takdim edeceğimiz doktora payesinin temelinde, Cumhurbaşkanımızın liderliğinde şehirlerimizi daha dayanıklı, çevreye duyarlı ve daha müreffeh yaşam alanlarına dönüştürme iradesi, insanımızın en temel ihtiyacı olan konutlara en uygun şekilde erişimini sağlayan projelere öncülük etmesi yatmaktadır.
Bu güzide üniversitemizin yıllar sonra kendi mezununa fahri doktora takdim etmesi hepimiz için iftihar vesilesidir.
Eminim Selçuk Üniversitesi pek çok bilim insanını, siyaset insanını, mucidi ve ülkemizi ve dünyayı aydınlatacak insanları çıkaracaktır. Bu potansiyeli vardır.
Bugün bakanımız adına çok anlamlı bir gün. Ben biliyorum ki başka üniversitelerden de fahri doktora payeleri aldı ama insanın mezun olduğu üniversiteden, okuduğu sıralarda eğitim aldığı üniversiteden fahri doktora almak çok kıymetli. Onun için Sayın Rektörümüze ve Senatomuza ben tüm Konyalılar adına teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Fahri Doktora belgesi de Sayın Rektörümüz tarafından Sayın Bakanımıza alkışlarınızla takdim ediliyor.